arkadaş. Canım çok sıkıldı ne yapsam acaba? Aa buldum akıllı çay bardağı oynayayım. Hmm. Baklava tutacağım. Evet. Şavi. Asistencia da Xavi Mesca para Eta para Messi, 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 Immens Messi. Tabii ki. Tabii ki. Of, of. Tabii ki. Tabii ki. Evet. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Of! Arkadaş! Baklavayı da bilemiyorsa yok artık.